Merhaba güzel ruhlar. Hepiniz Meleklerin Işığı'na hoş geldiniz. Çok kısa bir zaman önce evrenden acil bir mesaj istediniz. Ve işte o mesaj bugün burada. Hadi hep birlikte bakalım bakalım. Evren size nasıl bir mesaj gönderdi? Sorunuza nasıl bir yanıt verdi? Bir denge kuruluyor hayatınızda. Öyle bir denge ki size huzur getirecek, aşk getirecek, mutluluk getirecek, sağlık getirecek. Adeta kendinizle gurur duyacağınız sonuçlar getirecek. Aşk hayatınızla ilgili ise evet, bir buluşma, bir karşılaşma, bir randevulaşma olabilir. Ya da işle alakalı bir durumsa bu mesajı işle alakalı istediyseniz, kariyerle alakalı istediyseniz sevdiğiniz o iş karşınıza çıkacak. İş veya proje diyebiliriz. Ya da bir topluluğa girmek istiyorsanız eğer, evet, gönlünüzdeki, kalbinizdeki o gruba üye olacaksınız, katılacaksınız. O grubun bir parçası olacaksınız. Eğer içinizde bir denge bulsam, artık bir dengeye gelsem, ne istediğimle gittiğim yol bir dengeye otursa dediyseniz ve evrenden bu yönde bir mesaj istediyseniz, evet, o denge geliyor. İkilemde kaldığınız herhangi bir durumda kalbinizdekileri, kalbinizin istediğini, ruhunuzun istediğini tercih edeceksiniz ve çok severek, çok sevilerek, çok mutlu olarak çalışacaksınız, yaşayacaksınız, ilerleyeceksiniz. Kupa dokuzlusu rüyaların gerçek olması. Bugüne kadar hayatınıza neleri çekmek istediyseniz, neyi yaşamak istediyseniz, evet, o karşınıza çıkacak gibi görünüyor. Hadi bakalım, Baş Melek Mikail'den de bir tane. Oo, harika bir kart çıktı. 30 numaralı kart der ki, evet, kendini hazırla. O istediğin sahne ışıklarının altına geç. Parlayacaksın. Demek işle ilgili bir durumsa, evet, dikkatleri çekeceksiniz. Bir projeyi vesaireyi yapıyorsanız ya da okulda öğrenciyseniz, istediğiniz bir üniversite varsa, Dikkatleri üzerinize çekecek bir başarı göstereceksiniz. Ya da parmakla gösterilecek kadar güzel bir birliktelik kuracaksınız. Bir ekibe katılacaksınız. Ekibin bir parçası olacaksınız. Kendinize göre alın lütfen. Ama harika bir sonuç çıktı. Hayallerin gerçek olması işte bu. Biraz önce dedik ya dengeyi bulmak diye. İşte baş melek Mikail de diyor ki bu istediğin, arzuladığın sonuca ulaşabilmen odak noktanı iyi belirlemenle mümkün. Önüne çıkan taşlar, çukurlar, engeller olabilir. Ama lütfen sen bunlara takılma. Bunlarla biz ilgilenelim. Sen bizden iste, biz sana yardım edelim. Evet, her şey için mükemmel bir zamanlamadayız. Bir numaralı kart, sonuç kartımız olsun. Her ne yapmak istiyorsanız evrenin size mesajı. Başla. Lütfen o ilk adımı at. Sahne ışıklarına hazır ol. Odağını topla, gücünü topla. Ne istiyorsan senin olacak. Evrenin mesajı bugün böyleydi sevgili güzel ruhlar. Sizleri çok seviyorum. Meleklerin ışığında bir gün olsun bugün. Hoş kalın.